Ya kupa tek maç, tek maçlar biliyorsunuz zor oluyor. Şöyle bir şey söyleyeyim, ben bugün futbolcularımın hepsiyle gurur duydum. Çünkü maç öncesinde ne istediysek maçın içinde hepsini yaptılar. Şöyle söyleyeyim, 7. 8. dakikada top bizdeyken yaptığımız bir hatadan dolayı gol yedik. Ama ondan sonra mağlup durumunda düşmemize rağmen maçın genelinde istediğimiz her şeyi yaptılar. Yön değiştirmeleri çok ihtiyacımız vardı bugün. Çünkü Trabzonspor topun olduğu bölgeye yoğunlaşıp kaptığı toplarla pozisyon aramaya çalışan bir takım. Biz bütün istediklerimizi oyuncularımızdan aldık. Tabii ki topun kontrolü tamamen 75. dakikaya kadar falan yediğimiz golden sonra tamamen bizdeydi. Hep bizde oyunda, futbolda, pozisyonlarda biz vardık. Ama 75'ten sonra biraz sıkıntılarımız başladı. Bu seneki hep olan sıkıntılarımız. Ghezzal'ın yine nüksetmesi, Muleka'nın nüksetmesi, sakatlık değişiklikleri yapmak zorunda bıraktı bizi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, son 7-8 dakikada Necip'in yine sıkıntıları başladı. Birkaç oyuncumuz sıkıntısı başlayınca orada Türk oyuncu değişikliklerinde biraz aslında geciktik. Bunu ben açık gönüllülükle söyleyebilirim ama neticesinde maçı kazanmayı bildik. Bütün futbolcularımı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Yani maç bizim adımıza hem pozisyonlar adına hem de topun oyunda kaldığı sürece hep bizdeydi. O yüzden bütün futbolcularımı da buradan tekrar hepsini kutluyorum. Ya önemli olan buradaki futbolcular hepsi üst düzey futbolcular. Ama 32 tane yakın futbolcumuz var. Hepsi bu sene bayağı sakatlıklar yaşadılar. Bu tabii ki futbolun içinde var. Biraz da futbolda olan şeyler, sakatlıklar futbolcu geriye atıyor. Yoksa oyuncu kalitesi her zaman bizim üst seviyede. Biz oyuncularımızla her zaman çok yakın bir ilişkide olduk. Onlarla zaten arkadaş gibiyiz. Onlara biz gönlümüzü açtık. Açık gönüllülüklü oldu. Hani karşılıklı iyi ilişkiler sonunda sahaya da istediklerimizi onlardan aldık. Şöyle söyleyeyim, ben Beşiktaş'ın her bölümünde çalıştım. A takım squad'ından tutun her bölümünde, altyapısında. Biz Beşiktaş'ın her zaman içindeyiz. Ben Beşiktaş kulübünde hani maçtan önce de söyledim. Yani futbolcuyken kupalar aldık, şampiyon olduk ama bunu bana yaşatan Yüce Rabbime buradan şükürler olsun diyorum.
Peki siz Beşiktaş kariyerinizle ilgili neler düşünüyorsunuz hocam?
Ya biz Beşiktaş'ın içindeyiz. Beşiktaş'ın ben kendi personeli gibi hissediyorum. Yani Beşiktaş bize ne görev verirse her zaman orada olduk. Ben her zaman Beşiktaş'ın içinde olmaya devam etmek için elimden geleni yapacağım. Ya taraftarımız muhteşem. Onlar da bu sene ben maçtan önce söylediğim gibi yani birazcık yani Beşiktaş her zaman şampiyonluğa oynayan bir takım. Beşiktaş erken lige avlu atması oyuncularımız da aslında yıprattı motivasyon anlamında.
Ama şöyle söyleyeyim, taraftarımız her zaman muhteşem. Yani geçen Hatay maçında bile yani bütün tribünler doluydu. Son dakikaya kadar bizi hep desteklediler. Ama şu belli bir şey var ki bizde son 5-6 haftadır yani futbolcularımızın isteği, önde oynamamız, maçlarda hep topun kontrolünün bizde olması, topun bizde kalma süresinin yüksek olması istatistiklerde bu oyuncuların da moralini yükseltti açıkçası. Taraftarımız da bunu gördüğünce, mücadele eden bir takımı görünce, bırakmayan bir takımı görünce zaten Beşiktaş taraftarının her zaman istediği şey, oyuncuların bunu verdiği zaman bütün oyuncularımızı, taraftarlarımız kucaklıyor zaten. Bugün de öyle oldu. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Yani ben içeri gittim, sadece ilk başta şunu söyleyeyim. Her şeyin çok yolunda olduğu, bütün istediklerimizin yaptıklarını pozisyonlarda bazen ceza sahası içinde fazlalaşmadığımız, oradaki ceza sahasının pozisyonlarında biraz daha çoğalmamızın gerektiğini söyledim. İkinci yarı bu da oldu. Dediğiniz gibi ikinci yarı da 75. 77. dakikaydı galiba o zamana kadar. Yine top bizdeydi. Yine biz kontroldü. Yine biz kaçıran taraftık. Yani bugün Beşiktaş gerçekten hem taraftarının hem de futbol görseli olarak her şeyi verdi. Hepsine teşekkür ediyorum.